Arkadaşlar merhaba. Yeni bir günden hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle tırmık çekeceğiz, pancar ekeceğiz. Bugün iki işi bir anda yapacağız. Şu an evin önündeyim. Karşı garaja doğru gidiyorum. New Holland alacağız. <clears throat> Sabahın erken saatlerinde kalktık. İşimize başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Bu New Holland'ı çalıştıracağız şimdi. Arkasında tırmık var. Dün tırmık çektim. Ee, ben şimdi önden çekeceğim. Bizim bir Mustafa amca var, komşumuz. O da bize eki verecek. Havalı makinesi var onda. Öyle arkadaşlar, istiyorsanız devam edelim. Dün ben eylemiştim motoru buraya. Şimdi bakalım ilk marş yapalım. Şu arka camı açayım. Bugün inşallah bakalım pancarımızı ekeceğiz. Motorun deposu yarımdan aşağı az. Tırmığımız arkadaşlar üç buçuk metre. Ee, ekim öncesi son hazırlık yapıyoruz bu makineyle biz. Dün şurada görüyorsunuz. Bayağı bir çamur yer vardı. Motorun da tekerlekleri çamur zaten biraz. Her taraf yeşillik, şöyle güzel bir görüntü var. Alayım dedim. Arkadaşlar biz buna bir mazot dolduracağız New Holland'a. Ee, ondan sonra yola koyulacağız. Mazot da az, yetmez çünkü akşama kadar. Evimin önüne alayım. Bir de şu tırmığı yağlayacağız. Arkada fırfırlar döndüğü için sürekli. Dün de yağladık, bugün de yağlayacağız. Şöyle mazot dolduracak şekilde. Arkadaşlar biz istiyorsan dolduralım, öyle devam edelim. Babam da geliyor şimdi. Şöyle sistemi göstereyim. Bugün yuvak takmayacağız arkasına. Dar tarlaların çünkü sağa sola ekin. Ee, arkadaşlar mazotunu doldurduk. Makineyi ben yağladım. Ee, bizim Broadway'e tohumları attık. Pancar tohumlarını. Şimdi yola koyulduk bakalım. Mustafa amca da gelmiş, bizi bekliyormuş.
Ee, bakalım bugün inşallah şu şeyi gerçekleştireceğiz. Bizim Broadway'de arkada. Babam şimdi kapıyı kapatıyor. Dün ben bir kere çektim. Yani e, üçüncü kazanın arkasına bir tane çektim. Bu şimdi çekeceğim ikinci olacak. E, normalde bizim o arkasına yuvak takıyorduk arkadaşlar. Silindir takıyorduk. E, dediğim gibi tarlaların sağa solu ekin. E, hani komşunun da malına zarar vermemek lazım. E, yani o yüzden dedik ki yuvaksız olsun. Şart mı yani illa arkaya yuvak takmak? Gönül ister yuvakla çekmek daha güzel oluyor. Toprağı hem düzleştiriyor ama dediğim gibi bazı engellerden dolayı olmuyor. Arkadaşlar devam ediyoruz da yolumuza. Mustafa amca geldi. Babam da önde gittiler onlar ikisi. Ben arkadan gidiyorum. Onların yanına bir uğrayacağım. Ee, bir gidip bir gelmesini bakmak istiyorum. Görmek istiyorum. Makineyi ben hiç görmedim. Hani şöyle havalı makinenin ekim sistemini. Bizde hep karasal makine olduğu için. Bir bakacağım. Diğer, diğer tarlalara gideceğim. Bunlar yani babam gibi tarlayı bitirmeden benim o tarlaları bitirmem lazım. Yoksa durum vahim. Bitiremezsek sıkıntı. Bitiririz ya. En kötü ne olur on on beş dakika beklerler yani ben bitirmemi. Ona göre ayarlarım ben. Motor orada. Motorumuz da herhalde T beş yüz beş olması lazım. Ya yüz on beş mi? O civarda bir motor. Bozuk yola geldik. Şuralar kabak ekili. Bizim komşumuz kabak ekti. Ee, yani köyümüzde şu videoyu attığım son tarih itibariyle böyle arkadaşlar durumlar. Belki bir daha harmana kadar video atmayabilirim. Buralar sarıyken atabilirim yani, belli olmaz. Ben yanlarına varayım bir dur bakayım arkadaşlar. Şimdi ben bu motorun da videosunu çekeceğim. Ayarlayacağız bir şeyler. Evet arkadaşlar, e, babamla Mustafa amca tohumları yüklediler. Ben gelene kadar zaten gelirken gördünüz. Ben de motoru buraya eledim. Şimdi buraya gelsin gideceğim bir bakayım diye. Ee, diğer tarlaya geçeceğim. O tarladan çekerim. Daha bu ekim videosunu ben çok uzun videosunu alırım yani. Şimdi şöyle size göstereyim de. Videonun devamında alırım. Broadway'i şöyle eledim. Zarar olmuyor şekilde. Önü yükseldi biraz. Motor geliyor karşıdan. Tarlamız uzun. Ee, anca.
Cızları görebiliyorsunuz. Hafif de bir rüzgar var. Bayağı otluydu tarla ya. Biz biraz <clears throat> geç kalınca gaziyasına bayağı otlandı. Son hali bu, bayağı şey yaptım da ne diyeyim. Bayağı adam ettik tarlayı ya. Şu an geliyor. Uzakta. Ben buraya gelsin gideceğim zaten, bir göreyim. Havalı makine güzel ya. Hani e, ekimi de güzel oluyor. Bir de biz biraz aralıklı attırıyoruz tohumları. Şu an kaç tane, on altı santim falan olması lazım. Ee, yani işçi sokmak istemiyoruz tarlaya. Hani bir daha tekletme falan olmasın diye. Şimdi pancar şurada bir bitecek atıyorum. Şurada bir bitecek. Tam şu an düzenli ekiyor. T beş yüz beş geliyor bakalım. yüz beşmiş arkadaşlar ben. Yani şu motoru belki beş sene önce gördüm yani. Şöyle yaklaştırayım. Biraz kalite bozuluyor olabilir ama kusura bakmayın. Kuşların sesi falan çok güzel. Bunun çizelgesi de var ya. Güzel aslında, tam mesela yeri de belirliyor bizim. Diğerinde de vardı daha doğrusu ya da aynen. Pancar ekimlerinde oluyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum gidiyorum.
Sen git oyalan hadi oğlum.
Dana çukuruna binerim ben. Oturaydın yanımda.
Babam var, iyi bakacağım.
Tamam. Şöyle çekeyim de gidiyorum ben. Sistem bu arkadaş.
Yarım saate geldim mi buralarda?
Tamam ben gidiyorum gidiyorum.
Arkadaşlar ben gideyim. Ee, ancak. Evet arkadaşlar, tarlamızı çekiyorum. Ben bayağı çektim. Ee, sıra sıra gidip geliyorum. Yani çıktığım yerden giriyorum. Tarlanın şu tarafları biraz tepe olduğu için motorun önü çalıyor ister istemez dönemeçlerde. Ee, ya o yüzden pek video çekemedim oralarda, kusura bakmayın. Tırmıkta arkada şöyle biraz bu e, tepe olan yer var. Orada biraz taşlı. Makinemiz üç buçuk metre iş genişliğinde. Tam bence New Holland'ın şeyine uygun ya. Görüyorsunuz arkadaşlar tozu, çamuru. Motor e, bir haftadan beri bu durumda. İçim hiç rahat değil ama yani temizlesem yine aynı batacak. İndireyim. O yüzden bakalım iki üç gün daha böyle dursun da bir boşlukta temizleyeceğim. Şu an e, rampayı sarıyoruz. Alttan ufak ufak taşlar çıkıyor. Yani topluyoruz. Yuka sürüyoruz. Fazla oralarda derin batırmıyoruz ama yine de çıkıyor, ısrar ediyor. Biz toplamaktan, o da çıkmaktan vazgeçmedi. Öyle gidiyor bakalım. Kovboy şapkasıyla işimizi yapıyoruz. Hava bugün güzel ya. iki üç günden beri bir soğukluk vardı. Ee, yine hafif hafif esiyor ama iki camı da açtım. Şu an motorun içi iyi. Babamla ee, Mustafa amca ekiyor. Onlar da gelir birazdan. Tahmin ediyorum. Kafa kamerası şart oldu artık ya. Böyle olmuyor yani. Bu işi yapıyorsak hakkıyla yapmamız lazım. Ne iş, bir iş yapıyorsan hakkıyla yapacağız. Zaten az kaldı tarlaya. Biraz, birazdan biter. Tam onlar gelecek herhalde, bizim tarla bitecek. Pancarı tohumumuz kaplama tohum. Ee, Terona mı? Öyle bir marka olması lazım. Cinsi. Kaplama olduğu için arkadaşlar bu ektiğin zaman ee, normal pancar gibi değil. Mesela normal pancar biraz bir yağmur yağsın biter. Yani hatta toprak nemli olsa bile biter. Bu öyle değil. Ee, bu tohumu aldığın zaman, ektiğin zaman, şu an biz ekiyoruz da, sekiz on saat arası sulamak lazımmış. Yani biz de iki sene, bu, bu sene ekiyoruz. İki senemiz. İlk kez ekiyoruz. Ee, hatta Mustafa amca göre ekiyor. Onlar bin bin beş yüz dönüm pancar ekiyorlar. Onların yeri bizden çok fazla. Ee, yani o yüzden ektiğimiz zaman hemen borusunu döşeyeceğiz, sereceğiz. sekiz on saat yani tek taraflı sulamak lazımmış. Yoksa bitmiyor. Sıkıntı yok. Bizim e, şahsi dinamamız olduğu için. Yani bizim sıkıntımız yok. O yüzden de biz bu sene geç ektik pancarı. Hani arkadaşlar erken ekmenin de bize göre bir anlamı yok. Niye anlamı yok? Tamam erken ekince güzel oluyor ama e, bizim yaşadığımız bölge Ankara bölgesi çok şey oluyor. Yani nasıl söyleyeyim? Hava durumu hiç belli olmuyor. Ankara'nın ayazı meşhurdur derler ya. O yüzden e, hani bir az bir rüzgarda, az bir soğukta bu pancar soğuktan çok çabuk etkilenen bir mahsul. Yani eksi, yani sıfırda eksi bir derecede bile donar. Yani bir işlevi olmaz. Mayıs'ta bile kar yağıyor neredeyse yani. Hiç belli olmuyor. Biz de onların gözünden şey yaparak açık konuşayım yağmura güvenmedik. Hani yağmurla da zaten bitmez dediler. Ne kadar yağarsa yağsın. O yüzden tarlalar bu sene otlandı. Hani biz normalde her sene bu zamana ekiyorduk. Hatta pancarlarımız bitiyordu bile yani. En az biz şu an on beş yirmi gün geç kaldık. Dediğim gibi işte top, tohum kaplama tohum olunca e, mecbur. Bir de biz e, yani normalde atıyorum pancar sekiz santime altı santime bir ekiliyorsa yani örnek veriyorum. Bu tam onun iki katı olacak. Yani ortada bir pancar olmayacak. E, işçi geliyordu normalde. Mesela pancar bittikten sonra dört kanat olduğu zaman e, geliyor işçi, tekleme yapılıyor. Yani bir tane pancarı bırakıyor, ikinciyi kırpıyor, üçüncü kalıyor. Yani bir bırakıyor, bir bırakmıyor. Biz şimdi ondan yapmayacağız. E, bizimkiler hep sıra sıra olacak. Yani bizim maksadımız işçi sokmamak. Ee, şimdi ister istemez işçi girdiği zaman tarlaya arkadaşlar. E, şimdi adama da bir şey demiyorum. Hani ister istemez göz kayıyor, kamaşıyor. Hani fazla kırpılıyor. Ondan sonra e, bazı şeyler olmuyor. Bir de bu tohumun şeker oranı yüksek dediler. Yani deneyeceğiz bakalım. on altıdan aşağı şeker almazsın dediler. Şeker işi de biraz da bana göre şans, şans işi. Yani bizim bazı topraklarda oluyor, bazılarında olmuyor. Yani şeker oranı yan yana mesela tarlamız var. Adamın şekeri on beş çıkıyor, bizimki on çıkıyor mesela, örnek veriyorum. Abi aynı toprak yani, bir tarla yan yana ya, tonç var ortada.
Geçen sene biz şeker oranlarından hiç memnun değildik. Yani bizim hiç on ikiyi geçmedi. on ikiyi geçmeyince devlet atıyorum bin iki yüz liradan ödüyor, bin dört yüz liradan ödüyor. Ama bizim şekerimiz on altı gelseydi veyahut da on dört, yani bin altı yüz liradan ödeyecekti. Yani onun bir primi oluyor. Dediğim gibi öyle bir durum yaşadık. Bakalım bu sene ilk kez deneyeceğiz. Bakacağız. Memnun kalırsak bundan sonra bundan ekeceğiz. Bunu da bir kısa bilgi olarak vereyim dedim. Hani bazı arkadaşlarım işte videolarında hep bilgi vermiyorsun, hep cart curt boş muhabbet yapıyorsun diyorlar. Ben de bunu söylemek istedim. Yani söylemek de lazım. Arkadaşlar ben burada kapatayım videoyu. Şimdi ara ara almak istiyorum. Sizin de biz yani biz aynı karede canınızı sıkmak istemiyorum. Ben geçeyim yanına.
Yenge, olsun. Sen arabanı gel istersen.
Arkadaşlar şimdi arabaya bindim ben. Bizim tarlanın aşağısında bir bölüm var. Yani ufak bir tarlamız var. Oraya geçeceğiz. Broadway'imizin içinden de bir şöyle video alayım dedim. Önde ee, Mustafa amca gidiyor. Ekilişlere tam gaz devam ediyoruz. Ben buranın baranasını çektim. Bir de motorun içine ben binerim birazdan. Oradan da video alırım. İstiyorsanız ee, şimdi aşağıya ineceğim. Videomuzu devam edelim. Ben burada kapatayım.
Arkadaşlar pancarın işte son hali böyle oluyor tarla ekildikten sonra. Ee, şöyle gelişirken göstereyim, videosunu çekeyim. Videoyu sonlandıracağım burada. Aynen. T beş ile ekime devam.
Ne o çektim oraya. Babam oturuyor. Ekilen tarla şura arkadaşlar. Gözüken yer. Bu parçalar ufak bizim ya. Arkadaşlar e, pancarda ektik. Sizinle birlikte bir video çektim. Sabah evden oradan başladık. Hatta tohum mu şu? Şu tohum arkadaşlar bak. Pancar tohumu diyeceğim ki düştü. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Videomu burada sonlandırıyorum. Şimdi ben bir tohuma bakacağım. Zaten tarlada bitti. on beş yirmi dakikaya bitir.